Böyle yiyin. Bizde insansız yok. İnsan Ama Üst düzey bitti. Abi bu ne? <laughs> Seviyeli sohbetin evet abi. Elit beylerim takıldı. <gülüyor> <gülüyor> evet. Ortam. 15-25 <laughs> Ananisi kim? Atma. Ama. 22

That's too many after -hit. we have multiple cents and it's time to scale the heating yes. You should better log on your full still players. Hadi, Elif Beylerin tatıldığı yere gidelim. Şunu alalım. Şimdi vurduk vurduk, rahat olun. Olsun. Ses ne bu? O nasıl ses? Duyanmıyorum.

Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Kaç hoş geldin. As güzel. Hatta bırakacak? Bırakacak. Güzel. Nice. Aferin. Güzel. Bundan play'den görebilsin bu Ayrıca bu oynadığım yerde yeni üyelere 30 TL veya 30 free spin var abi. Bundan play yazarak detaylı. Aça hadi. Ananız. Tamam. Ulan 20 olsaydı çakmış daha. <laughs> Güzel. No reds, good Jack, Jack ver abi. Anam. Ne vermez it's 18 stand Thank you for your predecisions. decisions. Hit on 13, it's too many. Dealer has 15, 20, it's push for you. L M, better luck to you. Betting time is yours. Okay. <coughs> <coughs> <hums> buranın 30 TL hoş geldin bonus veya 30 free spin'e 10 katı çevirip max 250 TL çekim verebiliyorsunuz. Ünlem play'den görebilirsiniz. Daha önce oynamadıysanız oynamanızı tavsiye etmiyorum. Sinek ver lan. Hadi as. As abi. Tamam olur. Olur. Be. Menü. Hadi şunu ver gidelim. Soğukta kaçalım abi. As, yapma. 15. Tamam 25. 19. Aman ne yapayım. Tamam. Abi 13 ne? Üret gidelim bir ki abi ya? Gidelim hadi. Ya. Bir de bir şans olalım değil mi ya? i did roll it didn't roll it